Gel bu dünyaya verme kendini. Allah görür, Allah bilir derdini. Ol kabirde elestü bi rabbiküm dendi mi? Kalu bela demeye yüzümüz olsun. Gel bu dünyadan el ayağın çek. Allah'ı bilmemek ne acı gerçek. Nefsini hakir gör, kendini alçak. Cenneti alada gözümüz olsun. Gel bu dünyada ille Allah de. Derman ara derde, derde derman Allah de. Sadık ol vaadine, inşallah de. Sözümüzde durmaya yüzümüz olsun. Gel bu dünyaya ne aldat aldan, salavat getir koklarken gülden. Şeytana uyup da çalma her telden. Sırat-ı müstakim yolumuz olsun. Gel bu dünyadan kopar bağını, küfür yaşar iken altın çağını. Salavat ile doldur her an dilini, şehadet en son sözümüz olsun. Gel bu dünyada gözün olmadan, dünyanın malında gözün olmadan, cehennem narına odun olmadan, cennet, cennet gönlümüzde sızımız olsun.